Merhaba arkadaşlar. Bugün geçenlerde paylaşmış olduğum Aydın Didim'de yaptığımız kofana avında kullandığımız canlı tırsi balığının takıldığı takımı sizlere yapacağım, göstereceğim. Öncelikle bize lazım olan malzemeleri tanıtayım. 4-0 kanca, 3 numara fır döndü. Bunların kaliteli olmasına dikkat edin, yoksa açma yapabilir. Kancada da aynı şekilde. Bir adet yuvarlak kurşun. Bunu gezer olarak kullanacağız. Çelik tel. Çelik tel olmazsa olmaz. Mutlaka kancaya çelik tel bağlamamız gerekiyor. Ve %100 florokarbon misina. Bunun %100 florokarbon olmasına mutlaka dikkat edin. Kaplamaları kullanmayın. Balık büyük olduğu için kopartma, patlatma yapabilir. Öncelikle kancamızı çelik telimize bağlayalım.
Efendim biliyorum ama niye? Bunu niye yapsın? Çünkü o ahmakın teki. Harika bir bahçe partisi vereceğiz ve sen davetli değilsin. <laughs> Hoştu.
Ben 6 tur sarıyorum, doluyorum teli kancaya. Bunu siz 7-8 yapabilirsiniz.
Taş.
Bağladıktan sonra bir pense yardımıyla gerdiriyoruz arkadaşlar, sıkıştırıyoruz.
Şimdi de peşimizde taşlar var. Bunu da gördük. Ha. Bir ip.
Fazla telimizi koparmayı unutmuyoruz. Ve bu şekilde kancamızla telimizi bağlıyoruz.
Ardından yaklaşık bir karış boy ölçü alıp telimizi kesiyoruz. Burada arkadaşlar telimizi %100 florokarbon misinamıza bağlayacağız. Telimizi bu şekilde katladıktan sonra arkadaşlar misinayı içerisinden geçirip
Senin yüzünden mahsur kaldım. Jack'ten bir farkın yok.
sola doğru
Ukala Jack.
misinamızı
Sandığınızdan daha yakın.
6 tur saracağız. 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar geri istikamete doğru yine 6 tur saracağız. 1 2 3 4 5 6 tur. Şimdi aynı şekilde misinanın dıştan içe doğru geçirmiştik. Şimdi de içten dışa doğru misinamızı halkadan geçiriyoruz
Üç kez tokatla anneme yolla. Bu Jack.
ve bu şekilde gerdiriyoruz arkadaşlar. Artık düğümümüzü atmış olduk.
Buyurun kaptan. Tahmin etmiştim.
Fazlalıkları yine kesmeyi unutmuyoruz.
Anlamadım. Gemimde sürekli ve azalmayan bir disiplinsizlik olduğunu gördüm. Neden? Neden böyle Bay Gibbs? Ama siz Davy Jones'un yanında değil miydiniz kaptan?
Fazlalıkları aldık. Bu kofananın tırsıya saldırdığı zaman
Sakın bir
misinaya ulaşmasını engelleyecek kadar uzunlukta. Yeterli bir uzunluk bu tel.
Epey zaman oldu, değil mi?
%100 florokarbon olacak arkadaşlar. Bu çok önemli.
Yok ben.
Buradan
Diye dalma. Çektim ve dolaşıyorsun.
yaklaşık
Sen delilik kavramına büyük bir çekicilik katıyorsun.
yarım kulaç
Bizim hayal olduğumuzu sanıyorum.
William söylesene.
Yarım kulaç kadar bir boşluk bırakıyorum.
Buraya sıkıcı bir harpunu mu yoksa sıkıntıdaki bir harpunu mu kurtarmak için mi geldin?
Misinayı tekrar kesiyorum.
Neredeyse. Hayır.
Bu aşamada fır döndü bağlayacağız arkadaşlar.
Gelmezsin değil mi? Burada olamazsın.
Buraya fır döndümüzü bağlayacağız.
Özetle sen aslında burada değilsin.
Jack.
Klipsiz fır döndü olması gerekiyor. Balık bindiği zaman açmaması için.
Davy Jones mu dedin? Evet.
Şimdi buraya
Seni kurtarmaya geldik.
düğümümüzü atacağız.
Vay be. Ne kadar naziksiniz. Ben de benim gemim olduğu, sizin olmadığı için size kurtarma gerekiyor sandım. Ve doğrusu havamda mıyım bilmiyorum.
Gemimi görüyor. İşte orada.
Ben görmüyorum. Herhalde incinin arkasında saklanmış minik bir şey olmalı.
Jack! Kaptan Beckett'ın elinde Davy Jones'un kalbi var. Uçan Hollandalı'yı kontrol ediyor.
Denizleri ele geçiriyor.
Şarkı çoktan söylendi. Kardeşler Konseyi toplanacak.
Sizi bir dakika yalnız bıraktım, bakın ne oldu.
İçten dışa doğru, halkanın içinden dışına doğru arkadaşlar misinayı geçiriyorum.
Ortalık duman oldu. Evet, Jack. Dünyanın sana feci halde ihtiyacı. Neden sizlerle denize açılayım ki? Dördünüz geçmişte beni öldürmeye kalktı. Biriniz başardı da.
Tutup
Aa, size anlatmadı mı? Buradayken bunu bol bol konuşabilirsiniz. Sana gelince.
Sakın o gece keyif almadığımı söyleme Jack.
<laughs> Tamam, benimlesin. Sana ihtiyacım yok korkunç şey.
sıkıştırıyorum.
Gibbs sen de gel. Marty. Cotton. Cotton'ın papağanı pek emin değilim ama en azından sohbet ederiz.
Evet.
Sen kimsin?
Bu şekilde fırdöndümüzü bağlıyoruz.
Taiwan. Bunlar da adamlarım. Peki siz kimler? En iyi teklifi veren.
Fazlalığımızı yine
Benim gemim var. Bu duyduğum en iyi teklif.
kesmeyi unutmuyoruz.
Akıllı çocuk. Hadi çapayı çekin, yelken açmaya hazırlanın.
Şimdi arkadaşlar burası tamam, gayet sağlam oldu. Takımımız bu şekilde. Bir karış çelik tel, ardından yarım kulaç %100 florokarbon misina ve klipsiz fırdöndü.
Rüzgar üstü halatı gevşet. Bas.
Buraya tekrar %100 florokarbon misinamızı bağlamadan önce
Sen ne yapıyorsun? Gemide
gezer kurşunumuzu, sonsuz gezer olacak,
kaptan benim.
%100 florokarbonumuza geçiriyoruz.
İkiniz de bu bir emirdir.
Buradan tekrar fırdöndümüze misinamızı bağlıyoruz.
Affedersiniz. Kaptanın konusu şüpheliyken bir de ben ortaya atılıp şansımı
Affedersiniz.
Yine halka oluşturup
Oyum senindir.
halkanın içerisinden dışına doğru misinamızı geçirip düğümümüzü atıyoruz ve gerdiriyoruz. Evet. Tekrar fazlalığımızı keseceğiz.
Artık kurtuldu, olay bitti.
Fazlalık misinamızı yine kesiyoruz. Takımımız hazır.
Bana anlatmamayı seçtim.
Sonsuz gezer kurşun üstte. Bu %100 florokarbonu 2,5-3 beden boşluk verdikten sonra normal ip misinanızı daha tavsiyedir. İp misinanıza bağlayabilirsiniz. Ama fırdöndüden üstünden tekrar 2,5-3 beden kadar %100 florokarbon kullanmanız gerekir. 4-0 iğne,
Nasıl güvenebilirim?
araya iğneyi bağladığımız bir karış çelik tel. Çelik teli %100 florokarbon misinamıza bağladıktan sonra yarım kulaç kadar boşluk verip klipsiz fırdöndümüze ekliyoruz. Klipsiz fırdöndümüzün üstüne tekrar 2,5-3 beden kadar florokarbon takıp sonsuz gezerimizi oraya
Korkunç.
takıyoruz.
Bunlar cidden korkunç.
Bu kofananın canlı yem tırsi balığı kullandığımız canlı yem avında kullanılan takım.
Birinin kafasına gülle atsak nasıl olurdu acaba?
Tırsi balığının ağız tarafında çenesinin altından takıp kuyruk tarafına kancayı batıracak şekilde, balığı öldürmeyecek şekilde bağlıyoruz.
Onlar Jones'a
Tabi bu avda çeşit çeşit yöntemler var.
Tanrıça Calypso'nun ona verdiği görev de işte
Mesela fileto, canlı yem her zaman bulunamayabiliyor. Canlı yem olmuyor.
öteki dünyaya ulaştırmak.
Fileto için bu şekilde zokalar piyasada bol miktarda var. Zoka kullanıyoruz.
Onu gerçek
Aynı zamanda yine jig, bu şekilde jigler de kofana avında son derece iş yapabiliyor.
kadınla olmak için bir canavara dönüştü.
Tercih tamamen size kalmış ama mevsiminde ise mutlaka canlı yemli av daha verimli oluyor
Hayır.
fileto ava göre.
Bunun haricinde bir dahaki hafta tekne altında çupra avlarında iğnenin halata takılmaması için taktik göstereceğim. Bunun videosunu çekeceğim. Ve kıyıdan yemli dip avlarında
Yanılıyor muyum?
kurşunu dibe takmak hepimizin büyük sorunu. Bunun için düşündüğüm bir sistemi tekrar ilerleyen videolarımda size göstermek istiyorum. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için
Demek ki geri döndük.
beğenilerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkür ederim.